Benim de çok büyük bir hayalimdi yaşam okulunu bitirmek. Özellikle de eşim Adnan'la birlikte bitirmek en büyük hayalimdi gerçekten. Çok sıkışmıştım. Birçok geçmişe ait birçok sorunum vardı fakat bir yol bulamıyordum. Nil'in kitabını buldum ve hedef haline getirdim. O zaman çalışmıyordum. NLP kursuna başladım ve işe girdim. 3 ay sonra işe girdim. Ve gerçekten de işimde de hedeflediğim noktaya geldim. Birçok sorunum olduğunu burada onlarla yüzleştim. Gerçekten sorunlarımı öğrendim. Nelere takıntı kaldığımı gördüm. Şimdi bunlarla kucaklaşıyorum ve özgürleşeceğimi de biliyorum. Çünkü çok yolu öğrendim. Şimdi uygulayacağım bunların hepsini. Uygulamaya başlıyorum. Başladım çekmecelerimi boşaltmaktan ilk olarak. Fazla olan her şeyi atmaya başladım hayatımdan. Ve özgürleşeceğime, doğallaşacağıma, kendim olacağıma inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Rehberliğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Burada olmak ve buradan mezun olmak çok güzel bir şey. Teşekkür ederim.